Selam millet, ben Instagram'dan Ravenclawcadisi Ece Ceren. Bugünkü videomuz bir sürpriz paket geldi bana bugün ve onun videosunu çekmek istedim. Oku Oku'dan geldi. Şimdi diyeceksiniz ki e, Oku Oku diyorsun, kitap sepeti nokta com e, yazıyor kutunun içinde. Şöyle göstereyim. Şimdi Oku Oku siteyi revize etti ve adını kitap sepeti nokta com'a çevirdi. Hani Google'a yazdığınızda Oku Oku diye sizi direkt o siteye yönlendiriyor. Ama o siteye girdiğinizde şaşırmayın. Aa işte e, nasıl oldu da ben kitap sepetine girdim Oku Oku yazıp demeyin. Adlarını değiştirdiler sadece ama site yine onlara ait. E, şimdi bayram üstü gelen bayram hediyelerimi göstereyim size. Bu arada videoya hemen başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapacağım. Biliyorum gözlüğümden size bir ışık yansıyor. Bunu birkaç e, takipçim de söyledi. Abla buna bir çözüm bul diye. Ama bulamıyorum çünkü bu bir gözlük laneti. E, ben flash ışığıyla da yapsam bu çekimi, normal gün ışığıyla da yapsam gözlüğümden ışık yansıyor. Yani benim size bu videoyu şöyle çekmem gerekiyor yansımaması için. E, flash ışığı açsam da mesela göz bebeklerimden yansıyor. Işığın yansıma gücü, yapacak bir şey yok. Yani sizi bu rahatsız ediyordur, doğrudur ama buna gerçekten bir çözüm bulamıyorum. Gözlüklü bir insan olduğum için ve gözlüklerimi de çıkartamadığım için. Çünkü gözlerim bozuk. Yapacak bir şey yok. Şimdi e, kitap sepetinden şöyle güzel bir not çıktı. Bir de sanırım bu yapıştırma. Yapıştırmaya benziyor. Ve şöyle de bir pakette filmiyle kitabı arasındaki farkları anlatmaktan dilinde tüy bitiyorsa şeklinde böyle güzel güzel ayraçlar göndermişler. Kaç tane ayraç var içinde bakalım mı? Haydi bakalım. Ee, şöyle bir ayraç var. Bunu demin okudum size. Okurken hem sonunda ne olacak diye meraklanıp hem de kitap bitmesin istiyorsan. Bu ben. Bu kesinlikle ben. Ee, fazla kitap yoktur, az raf vardır. Bu da ben. Yani evde on yedi on sekiz tane kitaplık var ve hala az rafım olduğunu iddia ediyorum. Arkadaş toplantılarda kitabını çıkarıp okumamak için kendine didişiyorsan. Bu da ben ve biz bunu şu anda Zoom'da yapıyoruz. Zoom'da muhabbet açıyoruz. beş on dakika konuşuyoruz. Sonra hep birlikte kitap okuyoruz arkadaşlarla. Bir serinin son kitabını bitirince hayatın anlamını sorguluyor oluyorsan. Bunu bu ara az yaşıyorum çünkü eskisi kadar seri kitap okuyamıyorum. Ve gelen ilk kitaptan başlayayım. Michael Jordan. Michael Jordan'ın e, hayat hikayesini anlatan bir kitap. Martı Yayınlarından çıkmış e, bir biyografi diye düşünüyorum.
Arka kapaktan da şöyle size bir kuble okuyayım. Hayatta özellikle de spor alanındaki en büyük isimlerin kimler olduğu sorusunu sorup bu isimlerin birbirleriyle karşılaştırmayı çok seviyoruz. Bilhassa basketbolda sürekli böyle bir tartışmanın peşinden koşuyoruz. En son tartışma LeBron James'in ya, e, yeni Mike, yeni Jordan olup olmadığı hakkında falan diye bir e, yazı var arkasında. Şimdi hepsinin ayrı bir yeri var. Hepsi ayrı değerli sporcular. Ama Michael Jordan'ın tabii ki yerini hiçbir sporcu dolduramaz. Çok özel biri. O yüzden merak ediyorum. E, Elleri Olmayan Kız. Bu kitabı ben görmüştüm ve aşırı merak etmiştim. Bunun yorumları da çok güzel. Ve devamlı erteliyordum. Böyle e, temiz yürekliliğimden midir nedir? Şimdi size diğer kitapları da göstereceğim. Ciddi anlamda böyle çok merak ettiğim ve aa olsa da okusam, bende olsa dediğim kitaplar gelmiş. Birisi de bu Elleri Olmayan Kız. Bunu cidden merak ediyorum. Pay Yayınlarından çıkmış. Bu arada güzelmiş. Şeyi falan kabartmalı şurası. Şu çiçeğin falan. Bunu merak ediyorum ya. Bunu ön listeye alırım ben. Ben bunu erken okurum. Ee, daha sonra Martı'nın son çıkan kitaplarından biri olan Leonardo da Do, Leonardo da Vinci ve Kadınları. Leonardo da Vinci ve Kadınları. Bu kitap yeni çıktı. Bunu biliyorum. Ee, yani aşırı merak uyandırıcı değil mi? Ben de Leonardo'nun böyle bazı biyografik baskıları falan var. Arkadaş yayınlarından çıkan böyle büyük kocaman bir kitabı var. Onu da bir çekilişten kazanmıştım. Ee, çok çok iyi ya. Bu, bu kitap çok iyi, cidden çok iyi. Ve içinde de o çok iyi. Şu şekilde resimli baskılar var. Yani eserlerin, şunların bunların. Ve şurada bir de Leonardo'nun bu e, insan silüetini çizdiği şöyle duran bir e, şeyi var ya, dokümanı. Heh, buldum. De, gösterdiğimde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Anlatamadım çünkü şu bu falan var. Ee, daha sonra Anna ve Kırlangıç Adam. Şimdi şöyle, ben bu kitap bende var. Gerçekten var. Ben bunu e, edinmiştim. Bu kitap da çıktı. Şöyle yapalım mı? Bu kitabı buraya yorum yapanlardan birine hediye edeyim. Ama bunu Instagram'da duyurabilirim ya da bir sonraki videomun altına açıklamaya yazabilirim ama Instagram'da duyururum yüzde doksan dokuz. Oradan da bana ulaşması gerekecek kazananın. Ee, bu kitabı birinize hediye edeyim çünkü bu kitaptan ben de şu an iki tane var. Bunu ayrıca da bir çekiliş postu açmayayım. Buraya kadar izleyenler zaten bilecekler ne yapacaklarını.
Buna, bu videonun altına yorum yapanlardan birine bu kitabı hediye edeceğim. Ve bunu da Instagram'da açıklayacağım kazananını. Bir sonraki videoda da tekrar dile getiririm. Anna ve Kırlangıç Adam. Bence bu kitabı kazanmak için e, yorum yapın. Çok güzel bir kitap. Yani arka kapağı çok güzel. Size şöyle okuyayım. Anna'nın babası onu şehirde olanlardan uzak tutmak için elinden geleni yapmıştı. Ancak savaş savaştır ve bir çocuğu dünyadan sonsuza dek korumak mümkün değildir. Sokaklarda üniformalılar, bağıran insanlar, köpekler, korku ve silah sesleri vardı. Bir adam konuşmayı seviyorsa kızı da bir gün savaş kelimesinin yüksek sesle söylendiğini duyacaktır. Savaş her dilde ağır bir kelimedir. Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi? Hatta yani bunu Instagram'da okuma maratonunu bile yapabilirim. Ee, bin dokuz yüz otuz dokuzlarda geçiyor. Krakow demiş. Sanırım Rusya, e, Rusya, Lehçe, Almanca, Yidiş. Aynen bu Yugoslavya, Rusya savaşlarını falan anlatıyor olabilir. Almanlar Polonya'daki entelektüelleri ortadan kaldırırken, tamam, İkinci Dünya Savaşı ve Almanya'nın Polonya ve Rusya taraflarına girmesi. O dönemi anlatıyor. bin dokuz yüz otuz dokuz. Şimdi son çıkan ve dibimin düştüğü, kutudan son çıkan bitti. Son çıkan kitap ve buna, buna çığlık attım. Ben bu kitabı almamıştım ve ciltlisi şöyle. Benim Mert'in kitapları, Mert kuzucuğum, kardeşim, bebeğim bunu okudu. Beğenmişti de. Kralları Öldürmek. Bu kitap normalde karton kapak çıkmıştı ama ben ciltlisini istiyordum ve almayı devamlı erteliyordum. Alacaktım da ama bir türlü alamamıştım. Ya böyle şey oluyor ya, sepet yapıyorsunuz. Almayı düşündüğünüz kitapları sepete eklemeyi unutuyorsunuz. Cidden unutuyorsunuz. Sepeti yapıyorum. on on iki kitap falan koyuyorum genelde ortalama ki ben geçenlerde Oku Oku'dan sipariş girdim. Ve o siparişe ben bu kitabı eklemeyi unuttum. Ondan sonra alıyorsunuz. Çok güzel, her şey mükemmel. Ama sonra bir bakıyorsunuz almak istediğiniz bazı kitapları sepete eklemeyi unutmuşsunuz. E onu tek başına da alamıyorsunuz. yirmi beş otuz liralarda falan oluyor genelde. O yüzden bu kalmıştı mesela. Ben bunu alamamıştım. Yani içim o kadar temizmiş ki istediğim, böyle gerçekten istediğim, almak istediğim bir kitap bana böyle bayram hediyesi olarak geldi. Çok mutlu oldum bu konuda. Şimdi size arkasına okuyayım. Böyle önünde de acayip acayip görseller var. Bence gayet başarılı. Prenses Lira, Siren Kraliyeti'nin taht varisi. Aynı zamanda da en ölüm saçan siren. Sirenin ne demek olduğunu bilmiyorum tabii ki. Arka kapak okuyorum tamamen. on yedi prensin kalbini söküp almış bir siren olmasından dolayı bütün denizler önünde saygıyla eğilir. Ta ki kaderin cilvesi onu kendi dünyalarından birini öldürmeye mecbur bırakıncaya kadar. Denizler Kraliçesi kızını cezalandırmak için onu en nefret ettikleri yaratığa, yani insana dönüştürür. Bak bak bak, insandan da nefret ediyorlarmış.
Si ama doğru. En leş yaratıklardan biriyiz. Sihirli şarkısı da kendisinden alınan Lira'nın Denizler Kraliçesi'ne Prens Elian'ın kalbini götürmek için kış gün dönümüne kadar vakti vardır. Yoksa sonsuza dek insan olarak kalacaktır. Bir e, deniz ırkı sanırım anlatmaya çalıştığı şey ve e, bir fantastik tarzda, distopya değil, evet, fantastik bir kitap. Biliyorsunuz ki ben bilim kurgu ve fantastik kitapların aşığıyım. Ya bilim kurgu olmalı benim için ya fantastik olmalı. O yüzden cidden bu kitabı almayı istiyordum ve e, iyi kalbim, temiz kalbim <laughs> diyeyim. e, bu kitabı bana getirdi. Şimdi şunun duyurusunu tekrar yapayım. Bu kitap için dediğim gibi bakın tertemiz sıfır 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 bayağı da ödülü varmış. Sidney Tyler kitap ödülü. Publishers Weekly yılın en iyi kitabı. Shelf e, Evernews yılın en iyi kitabı ödülleri varmış. Kitabın Martı yayınlarından çıkma. Bu kitabı ben de okuyacağım. Gerçekten çok merak ediyorum. Listemde var. Şurada bir kitap yığınım var. O listeye ekledim. Yorum yapanlardan birine hediye edeceğim. Bu gönderinin altına yorum yapan birini e, çekilişle bu kitabı hediye edeceğim ve açıklamasını da Instagram'dan yapacağım. Mecbur çünkü YouTube'da, yo YouTube'da da hikaye atma bölümü var. Orada da atarız artık. Yapacak bir şey yok. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.